İlk bölümümüz ve hakikaten çok güzel bir kadroyla karşı karşıyayız. Çok güzel performanslar izledim efendim. Dilek Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Asel Hanım zaten hali hazırda 9700 puan artı 1 dakika 36 saniyeyle birinciliğini sürdürüyor. Sükûti Bey az daha geçiyordu. Olmaz olsun klaket. Bir daha gördüğünüz zaman basamazsın inşallah der. <laughs> Demeyin, demezsiniz.
Niye de?
Şimdi Aslan Hanım hadiseyi değiştirmek için geldi. Hoş geldiniz.
Umarım. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Böyle yarışmacılar bulduğum zaman keyfim yerinde oluyor vallahi.
Evet, herkes çok iyiydi gerçekten.
Çok güzel yarıştılar. 3 güzel performans izledik. Dördüncüsü de sırada diyoruz.
Umarım.
Şu noktadan itibaren Nazan Hanım'ı düşünmeye bakalım. Çünkü son noktayı o koyacak. Yalnızca efendim meslektaşı Asel Hanım geçmek değil, onu da sıkıntıya sokmak için yarışın.
İnşallah. Umarım.
Hatta 9701 dakika 37 saniye yetiyor ya size. 9801 dakika 37 saniye yapın, derdi Nazan Hanım çeksin.
O kadar dertlendirebilir miyim bilmiyorum Nazan Hanım ama Asel Hanım beni yeterince dertlendirdi.
Yaparsınız.
<laughs>
Tamam, derdi tasayı unutalım şimdi. Biraz sohbet edelim efendim. Siz eczacısınız değil mi?
Evet, eczacıyım.
Ne kadar zamandır görevi sürdürüyorsunuz?
10 yıldır.
O maşallah.
Evet, 10 yıldır eczacıyım.
Kamuda mı çalışıyorsunuz?
Evet, kamuda çalışıyorum.
Güzel zaman geçirmişsiniz ki hiç yılların izi yok üzerinizde yani.
Ay, çok naziksiniz efendim. <laughs>
Başka vakit bulduğunuzda ilgilendiğiniz şeyler var mıdır?
Yürüyüş yapmaktan hoşlanıyorum ben de. Gezmeyi seviyorum. Pandemide gezemedik ama yok hayır.
Var mı sizin de grubunuz Sükûti Bey gibi? Tek başınıza.
Benimki daha bireysel, evet. Gezmeyi seviyordum ama pandemide mümkün olmadı pek. Yurt dışı, yurt içi.
İnşallah daha güzel günlerde.
İnşallah, evet.
Neyse ama yine de biz güzel hayaller kurmaya devam edelim.
Evet, aynen öyle inşallah.
Hatta sizin 9800'e ulaştığınızı hayal ediyorum ben şu anda.
Sağlıkla. Ben de ediyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Birlikte bir ortak hayalin içerisindeyiz. Bunu gerçeğe çevirmek için de ilk soruyu soracağım şimdi Aslan Hanım'a. Geliyor, geliyor, geldi bile. Müzik parçalarında tür, Türkçe. Hani belli bir yörenin türüdür bu. Ben bu tip bir müziği Aydın'da duymuştum.
Hava.
Hava 400 puan değerinde. Yenisi daha uzun bir soruya sahip ama daha net. Merceklerde ve aynalarda kırılan veya yansıyan, buyurun, ışınların toplandığı noktadır.
Odak.
Odak noktası. Aynı hızı bekliyorum efendim. Kolay soru bu. Görelim. Diyor ki içinde bulunduğumuz zamanda.
Şimdi.
Nedir?
Şimdi.
Kesinlikle odur. 1300 yapar kasanızı. 5 harfli cevaplar. Bir başlık gerilerde kalmış. Başa takılan.
Başlayalım.
Buyurun. Üzerine sarık sarılan başlık. Asel Hanım tebrikler. Moral bozmak için mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Bulacak ki. Aslan Hanım bulacak şimdi onu. Çünkü tiyatroya merakı var. Evet konuştuk.
Kavuk.
Kavuk!
Buna dikkat. Sesi tanımlayan sözler. Gürültü, gümbürtü, öyle bir şey. Bir bakalım. Boğuk ve anlaşılmaz gürültü. Rüzgarın mesela böyle uğultu, gayet güzel.
Uğultu. Uğultu.
Gayet güzel. Yani naftalinli diyemem. Evet, eski kelime ama hepimizin bildiği bir kelime. Artık kullanımı pek yok orta diyemem. Buyurun. Bir yerin düzen ve güvenlik içinde bulunması durumu. Düzenlilik, güvenlik. En güzeli güvenlik. Güvenlik kuvvetleri hani.
Emniyet diyeceğim, değil.
Güvenlik şube. Hep bunlar hukukçu sorusu.
Güvenlik.
Her yer güvenli mi? Evet, her yer güvenli. Şimdi bir vardır meşhur da onu söyleyemiyorum.
Güvenlik. Dediğiniz şubeyi hatırlamaya çalışıyorum. <laughs> Bir durdurup düşüneyim, zaten kaybedeceğim de bir şey yok.
En güzeli. En güzeli, en güzeli, siz bunu çözeceksiniz. Merak etmeyin. Bir anda aklınıza gelecek. Emniyet değil.
Ne şube?
Buranın güvenliğinden biz sorumluyuz. Nokta noktayı koruyoruz. Şu ötmeseydi bir harf aldıracaktım size de. Bu öttükten sonra tüh ya.
Yok.
Bak mal varlığı gibi oldu bu. Dilek Hanım'ın mal varlığı gibi oldu bu.
Ne şube? Açılıyor. <laughs> Aa, evet.
Asayiş. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Evde çekişmeli yarışmalar yaptığınızı biliyorum.
<laughs> Evet.
Bence aile üyelerinizden hiç kimse bir şey söylemez. Çünkü bunun net basiret bağlanması olduğu belli.
Evet, asayiş gelmedi, yok.
Değil mi? Bize bir moral alkışı daha lütfen. Çok kolay sorular var. Biraz moralinizi bozacak.
<laughs> Öyle mi?
Patır patır cevapladım diyeceksiniz ama bir bakalım. Aslı olmayan, gerçek dışı hayal ürünü.
Uydurma. Uydurma.
Uydurma ya da uyduruk.
Uyduruk.
Gayet güzel. İki kelimeden oluşuyor çocuk oyuncağı. Buyurun. Toplama ve çarpma işlemlerinde bir sonraki basamağa aktarılacak sayıyla birlikte kullanılan sözcük dizisidir. Çok hızlı okudum, ondan oldu.
12 ile 19'u topluyorum. 9 elde var 1.
Elde var bir. Elde var.
700 puan değerinde. 8 harfli cevaplara geçtik. 6 tane soru kaldı geriye. Buyurun. Tek kelimedir, batı kökenlidir. Her dilde hemen hemen bu şekilde kullanılmaktadır. Bir aygıt, bir cihaz. Ses dalgalarını elektriksel titreşimlere çeviren elektroakustik bir cihaz. Biliyor musunuz? Şu anda bu cihazlardan biri sizin üzerinizde.
Mikrofon. Mikro.
Buldunuz, durdurmakta neden bu kadar beklediniz? Hadi yenisi gelsin, yine harf almadan cevap verin de içiniz iyice sıkılsın. <laughs> Buyurun bakalım. Korku, utanma, tereddüt gibi duygularla bir şeyi yapmaktan geri durmak. İmtina etmek.
Çekinmek.
Çekinmek. İşte o kadar.
Çekinmek.
İşte o kadar. Coğrafya sorusu ilkokul düzeyinde. Buyurun. Yılın en uzun gününün ve en uzun gecesinin yaşandığı tarihlere verilen ortak addır. İki kelimedir. 21 Aralık, 21 Haziran.
Ekinoks eşitti.
O eşitlikti. Güntün eşitliği ekinoks. Bu hani başka türlü oluyor artık. Günler uzamaya, işte kısalmaya başlıyor ya artık.
Evet.
Bundan sonra neydi o?
Gün dönümü. Gün dönümü.
Gün dönümüydü. 3 tane soru kaldı. 9 harfli cevapların sonuncusudur bu. Buyurun. Egemenliği altında bulundurmak. Sözünü geçirmek kafanızı karıştırmasın. En güzeli egemenliği altında bulundurmak. Bu topraklara kim? Ben. Egemenliğim altında.
Hakimiyet.
Hakimiyet. Yani ne yapıyorum?
Yönetmek değil.
Hakimim. Hakim güzel. Hakim hoş. Yani bu topraklara ben.
Hüküm sürmek.
Tek kelime olsun.
Hükmetmek.
Hükmetme.
Hükmetmek.
Son iki soru. Sonuncusu daha kolay.
Hı hı.
Buyurun. Kolay kolay öfke, telaş veya heyecana kapılmayan.
Serin kanlı.
Serin kanlı mıdır efendim o? Kesinlikle öyledir. Bu da son sorudur, son cevaptır. Gelsin. Sayıyı küçük tutarlarını atarak veya ekleyerek nedir?
Yuvarlamak. Yuvarlamak.
Tüm sayı durumuna getirmek, sayıyı yuvarlamak. Bine yuvarlayalım. Aynı hesabı yapacağım ne yazık ki. Çünkü Sükûti Bey'le aynı kaderi paylaştınız efendim. 6 6 1200. 8600 koydunuz kenara. Ekleyin bakayım 1200'ü ne ediyor?
9800 ediyor.
Yani hiç harf almadan cevap verdiniz bütün sorulara. Bu doğrultuda kocaman bir alkış verebiliriz size.